Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bugünkü konumuz ek eylem, diğer adıyla ekfiil. Ek eylem nedir, ekleri nelerdir ve kaç tane görevi vardır? Bugün bunlar üzerinde duracağız. Ve bu videonun sonunda siz bu konuyu çok net bir şekilde anlamış olacaksınız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ekfiil deyince aklınıza şu ekler gelecek. İdi, imiş, ise, dır. Ve ek fiilin iki tane görevi vardır. Birinci görev ismin üzerine gelir ve ismi yüklem yapar. İkinci görev basit zamanlı fiilin üzerine gelir ve bu basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapar. Evet, şimdi ek fiilin birinci göreviyle başlayalım. İsmin üzerine gelir ve ismi yüklem yapar. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. İsimler ek fiil eklerini almadan kesinlikle yüklem olamazlar. Bir isim yüklem olmak istiyorsa kesinlikle üzerine ek fiil eklerini almak zorunda. Birinci örneğe bakalım. Dün gece hava soğuktu. Bu cümlenin yüklemi neresi? Soğuktu. Ve dikkat ediyorum, yüklemim isimden oluşmuş. Soğuk isimdir. Peki nasıl yüklem oldu? Tabii ki üzerine ek fiil ekini alarak yüklem oldu. Aslında bu soğuk idi şeklinde. Şu sıralar çok üzgünmüş. Üzgünmüş bu cümlenin yüklemi. Bizim yüklemimiz isimden oluşmuş. Peki bu isim tek başına nasıl yüklem olmuş? Tabii ki üzerine bir ek fiil alarak yüklem olmuş. Aslında bu üzgün imiş. O her zaman komiktir. Yüklemimiz komiktir ve yüklemimiz isimden oluşmuş. Üzerine aldığı dırdir, tırtir ekiyle isim yüklem olmuş. Ahmet'i gördüğümde kızgındı. Yüklemimiz kızgındı ve isimden oluşmuş ve aslında bu kızgın idi. Burada bir ünlü düşmesi gerçekleşiyor. Tadı güzelse ben de yerim. Arkadaşlar, ek fiil eklerinden ise eki çoğu zaman yüklem yapmaz, koşul, şart anlamı verir. Güzelse, güzel ise. Hastaysan dışarı çıkmamalısın. Hastaysan, hasta isen. Evet, tekrar söylüyorum. İsimlerin tek başına yüklem olma gücü yok. Eğer yüklem olmak istiyorsa mutlaka üzerine bir ek fiil eki almak zorunda. İkinci görevimize bakalım. Basit zamanlı bir fiil üzerine aldığı ek fiil ekleriyle birleşik zamanlı oluyor. Yani basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı yapıyor. Peki basit zamanlı fiil ne demek? Arkadaşlar, bir fiil üzerine tek bir kip eki alıyorsa, ister haber kipi ister dilek kipi fark etmez. Bir fiil üzerine tek bir kip eki alıyorsa basit zamanlı bir fiildir. Bir fiil üzerine iki tane kip eki alıyorsa o zaman birleşik zamanlıdır. Ve aslında şu ikinci kip ekleri bizim ek fiil eklerimiz. İdi, imiş, ise, dır. Yani şuraya kadar basit zamanlı olan bir fiil tekrar başka bir kip eki alınca, yani ek fiil eklerini üzerine alınca birleşik zamanlı hale dönüşüyor. Eğer ikinci kip eki için biz idi ek fiilini kullanırsak hikaye yapmış oluruz.
İmiş ek fiilini kullanırsak rivayet yapmış oluruz. İse'yi kullanırsak şart yapmış oluruz. Ve şimdi size bir uyarı. Arkadaşlar, ek fiil eklerinden dır eki kesinlikle basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı yapmaz. Yani biz basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı yapmak istiyorsak sadece şu üçünü kullanmak zorundayız. Tekrar söylüyorum. Dır eki basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapmaz. Sadece cümleye, fiile kesinlik ya da olasılık gibi anlamlar katar. Yeri gelince tekrar değineceğim. Devam edelim. Şimdi ek fiilin ikinci özelliğini bu örneklerle daha iyi anlamaya çalışalım. Çocuklar oynuyordu. Bakıyoruz, oynuyordu. Birinci kip eki yor. İkinci kip eki du. Aslında ne demiştim size? Bu ikinci kip eki bizim ek fiil ekimiz. Oynuyor idi. Ve ikinci kip eki için ek fiil eklerinden idi'yi seçtiğimizden dolayı şimdiki zamanın hikayesini yapmış oluyoruz. Kitapları okuyacakmış. Okuyacakmış. Hem gelecek zaman kip eki hem de mişli geçmiş zaman kip eki. Bu fiil iki tane kip eki aldığı için birleşik zamanlı bir fiildir. Aslında okuyacak imiş ve ikinci kip eki olarak ek fiil eklerinden imiş ekini seçtiğim için gelecek zamanın rivayetini yapmış oluyoruz. İşlerini bitirmeliydi. Hemen inceliyoruz. Acaba bu fiil basit zamanlı mı yoksa birleşik zamanlı mı? Bitirmek fiili hemen arkasından dilek kiplerinden meli malı gereklilik kip ekini almış. Bir kip eki daha gelmiş. İkinci kip eki aslında ek fiil ekiydi. Yani bitirmeli idi. Gereklilik kipinin hikayesini oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bakıyoruz. Görse çok üzülür. Görse ve üzülür fiilleri birleşik zamanlı mıdır? Hayır, çünkü görmek fiili sadece bir tane kip eki almıştır. Şart kipi. Üzülmek fiili de ür, geniş zaman kip ekini almıştır. Dolayısıyla her iki fiil de tek bir kip eki aldığı için basit zamanlıdır. Ya orada bekliyorsa? Bakıyoruz, beklemek fiili üzerine yor kip ekini almış. Arkasından bir tane daha kip eki almış. İkinci kip eki aslında ek fiil eklerinden ise eki. O halde şimdiki zamanın şartını yapmış olduk. Keşke bizimle gelseydin. Şart kipini almış ve hemen arkasından bir tane daha kip eki almış. Geçmiş zaman kip eki ama aslında bu idi ek fiili. Şart kipinin hikayesi. Şimdi uyuyordur. İşte buraya dikkat edelim. Tamam, fiilimiz bir tane kip eki almış. Arkasından bir de ek fiil eki olan dırdır ekini almış. Fakat size ne demiştim? Dırdır ekinin birleşik zamanlı fiil yapma gibi bir görevi yok. O halde cümleye hangi anlamı katmış? Olasılık anlamı katmış. Ve bu fiil için ne diyoruz? Basit zamanlı bir fiil diyoruz. Ödevlerini eksiksiz yapmıştır. Bakın yine aynı durum.
Yapmış birinci kipeki ve bir de dırdir ek fiil eki. Ama biz yine bu fiili basit zamanlı kabul ediyoruz. Dırdır eki hangi anlamı katmış? Kesinlik anlamı katmış. Ödevlerini eksiksiz yapmıştır. Kesin olarak yapmıştır. Eşyalarını çoktan toplamıştı. Toplamak fiili üzerine mışmış kipekini almış. Arkasından bir tane daha kipeki gelmiş. Tekrar özetliyorum. Bir fiil birleşik zamanlı olmak istiyorsa iki tane kipeki almak zorunda. Fakat ikinci kipeki aslında bizim bildiğimiz ek fiil ekleri. İdi'yi seçersek hikaye yaparız. İmişi seçersek rivayet, iseyi seçersek şart. Dır ekinin de birleşik zamanlı fiil yapma gibi bir görevi yoktu. Bir de arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı dediğimiz bir olay var. Ek fiilin geniş zamanını biz daha çok isimlerin üzerinde görürüz. Ben mutluyum. Her zaman mutluyum anlamında. Sen mutlusun. Buradaki sun eki ek fiilin geniş zamanı. O mutludur. Bu dur, dır bizim karşımıza daha çok çıkıyor diğerlerine göre. Biz mutluyuz. Her zaman mutluyuz. Siz mutlusunuz. Sunuz. Onlar mutludurlar. Ya da sadece onlar mutlular. Gördüğünüz gibi ek fiilin geniş zamanı ismin üzerine gelmiş. Ben çalışkanım, sen çalışkansın, o çalışkandır gibi. Buradaki örneklere bakalım. Sen çok zekisin. Sin eki burada ek fiilin geniş zamanı. Her zaman zekisin. Hepimiz şaşkınız. Buradaki ız eki. Ali çok çalışkandır. Her zaman çalışkandır. Şimdi şu üç örneğe çok dikkat edelim. İzmir güzel bir şehir. Bu cümlenin yüklemi güzel bir şehir. Fakat nasıl yüklem oldu? Üzerine hiçbir şekilde ek fiil almamış. Şehir sözcüğü üzerine ek fiil almamış. Hani isimler ek fiil alamadan yüklem olamazdı? Arkadaşlar burada ek fiil ekini göremeseniz de var olarak kabul edeceksiniz. Sonuçta bu cümlenin yüklemi güzel bir şehir. Yüklem olduysa o halde göremesek de burada gizli bir ek fiil olduğunu kabul edeceğiz. Sınıfın en yaramazı Yusuf. Yusuf'tur demek istiyoruz. Göremesek de ek fiilin varlığını kabul edeceğiz. En önemli şey sağlık. Sağlıktır. Sonuçta isimler yüklem olmuşsa cümlede ister görelim ister görmeyelim ek fiil mutlaka vardır. Devam edelim. Bu madde çok önemli arkadaşlar. Fiilimsi eklerini alan yüklemleri isim yüklem olarak kabul edin. Tek isteğim mutlu olmandı. Olmak fiili üzerine mame isim fiil ekini almış. Artık isimleşmiş ve arkasından bir de ek fiil alınca isim ek fiil sayesinde yüklem olmuş. Yarışmayı kazanan hızlı koşandı. Koşmak fiili arkasından sıfat fiil eki almış. Ve koşan sözcüğü nasıl yüklem olabilir? Tabii ki üzerine aldığı ek fiille yüklem olacak. Son olarak ek fiilin olumsuzunun değil sözcüğü olduğunu bilin. Şuradaki çocuk Furkan'dı. Bakın isimle ek fiilin arasına değil sözcüğünü getiriyorum. Şuradaki çocuk Furkan değildi. Elif evdeymiş.
Evde, ev, isim. Arkasından ek fiil gelmiş. İkisinin arasına değil sözcüğünü koyuyorum. Elif evde değilmiş. Evet, ek fiil bu şekildeydi. Arkadaşlar, bu videolardan birçok kişinin yararlanabilmesi için beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da TYT adına güzel ipuçları paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.